Günaydın arkadaşlar. Bugün 7 Nisan Pazar. Denizlerimizin halini göstermek istiyorum. Tarihinde bu denizin hiç böyle olduğunu görmemişsinizdir. Bakın az gibi gelecek şimdi size. Ama yol gibi, asfalt gibi ne atarsanız atın denizin üstünde kalıyor. Yani gerçekten bu kadar kayıtsız kalınmaz. Bakın teknelerin arasından çekiyorum. Yani belediye, Büyükşehir Belediyesi, şimdi diyeceksiniz ki belki de bu adam işte şu partili bu partili. Hayır kardeşim, partiyle alakası yok. Şöyle göstereceğim size. Bakın deniz burası ha, yanlış anlamayın. Bu kadar kayıtsız kalınmaz. Dönemde zamanında deniz temizleyicileri vardı, ahtapotlar. Onların hepsi bozuldu aşağı yukarı. Ben buraya rapala bulmaya geldim. Evet, bir tane de buldum. Bakın şurada. Onu alıyorum. Görebilirsiniz. Batmıyor ki. Batmıyor bakın. Yani tek elle rapalayı almaya çalışıyorum. Yani suya batmıyor bile. Şimdi güzel kardeşim bak. Evet, rapalayı aldık, şöyle göstereyim size. Bak. Evet. Rapalayı aldık. Denizlerimizin halini göstermek istiyorum. Gerçekten yol olmuş, yol. Bakar mısınız? Bakın kimseden ses çıkmıyor. Ben hayret ediyorum. Oy verdiniz eyvallah. Ne beklediğinizi bilmiyorum. Ama gösteriyor her şey kendini. Bakın şöyle göstereceğim size. Metrelerce çöp, pislik, denizlerimiz böyle, yollarımız böyle. Her şey böyle kardeşim. Bakın. Bakın. O parti bu parti meselesi değil. Bak, bakın. Bu ülke meselesi. Çoluğumuzun, çocuğumuzun nasıl bir ülkede yaşayacağını görün. Hiç kimse ortada yok. Bakın sabahın köründe ezenden önce temizlik başlardı. İnanın çöpleri göstereceğim birazdan size. Çöpler ağzına kadar dolu. Bakın şöyle gösteriyorum. İstersen 1,5 saat çekeyim bu videoyu. Her yer böyle, denizin her yeri böyle. Bakın 1,5 saat çeksem de, 2 saat çeksem de bu pislik bitmeyecek. Ucuna bir de varamayacağım yani. Anlayacağınız bakın. Şöyle göstereyim.
Yani nereye kadar istiyorsanız gidebilirim. Buyurun. Ya böyle bir şey deryası yok ya. Böyle bir şey bulamazsınız yani. Ömrünüzde bulamazsınız. Ne temizlik yapıyorlar, ne çalışıyorlar. Hele şimdi iyice kazandılar. Gerçekten ey vatanseverler. Allah rızası için bir de doğru olun ya. Bir bakar mısınız ya? Nereye çekeyim ki ben? Böyle devam ediyor kardeşim. Daha aşağı şeye kadar devam ediyor. Bakın bütün her yer batık. Her yer gidik. Böyle bir şey görmek mümkün değil ya. Bakın. Ondan sonra diyorsunuz ki vay şu oldu bu oldu. Ya vallahi kardeşim olan da bize oldu. Her şey de bize oldu. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum, bu nasıl bir durum ya. Allah rızası için ya. Şuraya bakın ya. Ben size çöpleri, bira şişelerini, bira kutularını, mübarek günde inanç beni ilgilendirmiyor. Anladınız mı? He, şurada bir rapala daha var, onu da alacağım. Diyeceğim bu kardeşlerim. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki. Evet. Bu kadar pislik olamaz yani. Ben olamaz diyorum abi, başka bir şey yok. Ben 70'te geldim İstanbul'a. Hala İstanbul'dayım. Ben böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi değil gerçekten. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu kadar da olamaz yani. Bu kadar da olamaz ya. Şuraya bak. Şu ana kadar şu rapalayı bir dakikada almam gerekirken bir türlü alamıyorum. Niye biliyor musunuz? Pislikten. Bakın. Batmıyor. Ağırlık var, batmıyor. Evet. Bakın. Şurada bir rapala var. Almaya çalışıyorum. Gördünüz belki de şu an sopanın üstüne zor çıkardım. Bu kadar pislik mümkün değil yani. Olması mümkün değil. Böyle bir şey olamaz ya. Şuraya bak. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Rast gelsin. Ben işime bakmak zorundayım. Çünkü bir rapalanın fiyatını biliyorsunuz. Ben sürekli rapala alıyorum. Yani 100 tane, 200 tane bazen günlük alıyorduk. Şu anda bayağı bir düştü. Onun için Allah'a emanet olun. Rast gelsin.